Türkiye dönerin geleneksel ürün tescili için Avrupa Birliği'ne başvurmuştu. Daha önce dönerimizi sahiplenen Yunanistan'dan beklenen itiraz bu kez Almanlardan geldi. Döner bizim en popüler lezzetimiz diyen Almanya, Türkiye'nin tescil başvurusuna itiraz etti.
Dönerin ana vatanı Türkiye.
Türkler dönere aittir.
Döner bizim. Buna kimsenin gücü yetmez. Dönerin kaç yılında icat edildiğini Almanlar biliyor mu?
Türkiye döneri tescilletme aşamasındayken Almanlardan itiraz geldi. Döner bizim ulusal atıştırmalığımız dediler.
Almanlar daha dün başladı döner takmaya.
Döneri kesen kim? Türk. Yapan kim? Türk. Yani bizden oraya gitti. Genelde et ürünleri Türklerindir yani.
Türkiye dönerin geleneksel ürün olarak tescil edilmesi için Avrupa Birliği'ne başvurmuştu. O başvuru geçtiğimiz günlerde kabul edildi. İtiraz olmaması halinde üç ay sonunda tescillenecekti. O itiraz daha önce döneri sahiplenen Yunanistan'dan beklenirken Almanlardan geldi.
Almanya'ya da döneri Türkler götürdü. Onun için bizimdir. Vermeyiz onlara.
Nasıl yaptığını biliyoruz, temizliğini biliyoruz. Yani Almanya'da ne yediği belli değil.
Almanlar dönerin Almanya'nın popüler lezzeti haline geldiğini, hatta Almanların üçte birinin ayda en az bir kez döner yediğini savunarak Türkiye'nin tescil başvurusuna itiraz etti.
Almanlar buraya geliyor, döner yedikçe yiyesi geliyor. Ben böyle bir şey yemedim diyor. Almanya'da böyle döner mi var? Gözünüzü seveyim.
Oradan gelen insanlar buradaki lezzetin orada olmadığını söylüyorlar. Nasıl bizden önce döner onların olabiliyor, ben onu anlamıyorum.
Alman burada döner yiyor. Paket yaptırıp Almanya'ya götürüyor. Madem onlarınki o kadar güzel, niye Türkiye'ye geliyor? Döner alıyor.
Avrupa Birliği Almanya'nın itirazını değerlendirecek. Dönerin kimin olduğuna son nokta koyulacak.
İstiyorsa gelsinler burada birebir görsünler. Nasıl yapıldığını bilsinler. Söylemeyle olmuyor.